Orada Almeda hüngür hüngür ağlıyor. Ben dedim niye ağlıyor bu kız dedim.
Evet. <laughs>
Mustafa abiyi çok seviyordum gitti diye ağlıyor. Meğer Mustafa Topaloğlu'nu sen elemişsin. <laughs> İsmini sen yazmışsın.
Ya ben <laughs> bak ben
Bizde bir söz vardır hayatım, onu da timsah gözyaşı derler.
aa yok. Ben ağladığımda tam yani gerçekten ağlarım yani. <laughs> O öyle bir şey yok.
Pişman oldun elediğine o zaman. Bir anlaştığın oydu.
Çok Mustafa abiyi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Ben elemedim onu. Ben yazdım sadece. <laughs>
<laughs> İyi ki elememişsin. <laughs>
Yani sadece benim yüzümden değil. Sadece ben yazmadım yani. Bana atmayın <laughs> şey. Ama
Kızdı sana herhalde değil mi sonrasında?
Mustafa abiyle şöyle bir şey olmuştu. Çok iyi anlaşıyorduk, çok iyi anlaşıyorduk. Şimdi ben Mustafa abi söylüyordu, sen beni yazmazsın. Yok Mustafa abi, ben senin bana ne zararın olacak diyorum ben. Yani yazmam tabii ki de diyorum. Sen de beni yazmazsın <laughs> diyorum. Yok canım sen benim kardeşimsin falan diyor. Tamam, birleşmeden önce bu. Gönüllerle beraber. Sonra gönüllerle birleştik. Bir bakıyorum Mustafa abi, Alp, Anıl, Begüm'le, Hayim'le beraber böyle bir kaynaşmışlar, kaynaşmışlar, böyle konuşuyorlar. Sonra Cevher, Hasan falan geliyor bana diyorlar ki Mustafa abi senin ismini yazmamızı istiyor.
Yazdı.
Aa,
<laughs> Ben böyle kaldım. Mustafa abi bunu söyledi diyorum.
bak kendi yazmıyor, başkalarına yazdırıyor.
Evet, çünkü eli gitmiyor. <laughs> O kadar seviyor beni.
<laughs>
Eminim. <laughs> O yüzden sonra gittim Mustafa abiye. Mustafa abi sen beni mi yazmak istiyorsun dedim. Gözüme bakmıyor. <laughs> Böyle gidiyor. Tamam dedim yani Mustafa abi beni bu hafta yazacak. Mustafa abi beni yazmadan önce ben onu yazdım. Yani öyle gerekti, öyle yazdım yani.
Ama sizin aranızdan da su sızmıyordu.
Ama onu...
Sürekli birlikteydiniz, dans ediyordunuz falan.
Evet.
Hatta Mustafa Topaloğlu'nun eşi, sevgili eşi Derya çok rahatsız olmuştu sizin yakınlığınızdan.
Ya evet, onu duymuştum. Çok saçma bir şey gelmişti bana çünkü...
Sen ona masaj yapınca mı bu sinir yükseldi?
Tabii. Tabii.
Vallahi bilmiyorum, ben orada olduğum için sadece İstanbul'a döndüğümde böyle bir bakıyorum, röportaj yapıyoruz. Bana sordular Mustafa abinin
Derya Topaloğlu eşi.
evet eşi kızmış bana masaj yaptığım için.
Tabii.
Ben Mustafa abi babam gibi, dedem gibi görüyorum. Ya, hayır dedem, hayır yani o anlamda
Aa, dedem deme, adam bozulacak ha.
Sen deden gibi gördüğün için adam adadan döner dönmez operasyon geçirdi zaten.
söylemiyorum.
Yüzünü gözünü
Tabii.
Aa, <laughs> yok yok.
gerdirdi.
Dedem tabii ki de o anlamda söylemiyorum yani
Saçlarını boyattı.
Hı.
yaş anlamıyla demiyorum ama öyle bir büyüğüm aynen bir büyüğüm gibi sevdiğim için öyle yani çok yorulmuştu, ben de masaj yaptım yani.
Bir büyüğüm gibi görüyorum.
Herkese masaj yapıyordum. Herkes de bana da masaj yapıyordu. Yani her birbirimize yardımcı oluyorduk zaten. Öyle bir şey yoktu. Zaten öyle bir şey de gerçekten yoktu yani. Sadece röportajda şakayla mı söylenir bilmiyorum.
Mustafa Topaloğlu da sana masaj yaptı mı?
Çünkü biz görüştük. Yok.
Ha, bir de onu görseydi karısı kriz geçirecekti burada.
<laughs> Yok. Ama biz görüştük zaten onunla. Tabii ki de hiç öyle bir şey yok.
Sonrasında da karşılaştınız.